Arkadaşlar herkese selam. Günlerden cumartesi neler var bir bakalım menümüzde. Bir tane F10'umuz var. Wastegate hatası veriyor. Tahrik ve motor lambasını yakmış. Onun önce bir ayarla deneyeceğiz. Ayarla çözemezsek turboyu sökeceğiz. Bir adet F-15'imiz var. Rutin bakımları var. Motor yağı, yağ filtresi, hava filtresi, yakıt filtresi değişecek. Çok bakımlı bir araç. Ekstra bir şey yok. Burada bir gene bakıma gelmiş olan Range Rover Sport'umuz var ama bunda bir ekstra sorun var. Kısıtlı performans hatası veriyormuş arada bir. Bakıma başlamadan önce duman testi yaptık. Emme manifoldunda hava kaçağını test ettik. Onların o-ringlerini değiştireceğiz. Gene basit bir işlem. Burada bir tane de E60'ımız var arkadaşlar bugünün menüsünde. Bunda da VTG arızası var. VTG motorunun beslemesi tam. Motor çalışmıyor. İçindeki dişlileri sıyırmış. Onları değiştireceğiz. Bu araç Borusan'dan geldi. Orada VTG kontrol ünitesi, ondan sonra motoru komple bir fiyat verilmiş. Çok yüksek bir fiyattı. O yüzden de araç sahibi bize ulaştı. Çok daha uygun bir fiyata. Şimdi bunu halledeceğiz. Gene her zaman söylediğim gibi şunu da tekrarlayayım arkadaşlar. Fiyatlar birbirine çok yakınsa yetkili servis tercih edin dediğim olay buydu. Ama Borusan'a gidin demiyoruz. Biz de sonuçta bir BMW özel servisiyiz. Bu tip durumlarda sanayi tercih edin. Fiyatta inanılmaz bir oynama oluyor gördüğünüz gibi. Biz bunu sadece arızalı olan bölümü tamir edeceğiz. Diğer yerleri kontrol edip kodlamalarını yapacağız. Aracımızı teslim edeceğiz.